Hey! Merhabalar arkadaşlar. Bugün oyunculuk serüvenimi, nasıl başladım, neler oldu, yolda başıma neler geldi onlardan birazcık bahsedeceğim size. Hemen başlayalım demeden önce videolarımı size ulaştırırken çok fazla emek harcıyorum. Bir önceki videomda <laughs> bahsettiğim gibi ve şaka yapmıştım ama sanırım gerçek sananlar olmuş. Böyle beş kişilik falan bir ekibim yok. Tek başıma hazırlıyorum videoları. O yüzden sizin destekleriniz benim için çok önemli. Benim ekibim de sizsiniz diyebiliriz. O yüzden videoları paylaşırsanız, yorum yaparsanız, abone olursanız, beni bu şekilde desteklerseniz gerçekten minnettar olurum diyorum ve videoya geçiyorum. <laughs> Bu videoya şöyle bir planım da var. Benden C V isteyenlere direkt bu <laughs> videonun linkini atmayı düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, ben oyuncu olmaya çok erken bir yaşta karar verdim. O da açıkçası şöyle oldu. Benim çocukluğum biraz fazla zor geçti. O yüzden sanırım kendimi bulmam için ailem beni böyle kurslara gönderdi. İşte halk dansları kursu, ne bileyim resim kursu falan filan. Sonra bir drama kursuna gönderildim ben. Ve orada ilk drama dersinde şöyle bir şey olduğunu hatırlıyorum. Drama öğretmenimiz bizi bir büyülü ormana götürdü. Önce hayal ettirdi bize. Böyle çok çirkin bir halı vardı. O halıların üzerinde böyle bir dere aktığını bize canlandırdı önce gözümüzde. Daha sonra üzerinde böyle kayalar var dedi. Hadi dedi yürüyelim bu ormanın içinde, gizli ormanın içinde falan. O kayaların üzerinden atlattı bizi ve dereden karşıya geçtik. Ormana girdik, başladık ve ben orada o odanın içinde bir orman olmadığına inanmadım. Hatta sonra drama öğretmeni olduğum on iki yıl boyunca da buna benzer çalışmalar çok fazla yaptırdım çocuklara. Ve amacım da hep o çocukkenki hayal gücümüzü, yaratıcılığımızı
Aktif tutmak oldu. Hala en büyük amaçlarımdan bir tanesi de bu. Birçok videomu da bu yüzden yapıyorum. Çünkü yaratıcılığın ve hayal gücünün birçok şeyden hayatta önem verdiğimiz çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Neyse.
Ben o gün o dersten böyle yeni bir çocuk olarak çıktım yani resmen. Daha sonra ben bu drama kursunda yıl sonu gösterisi olarak Küçük Prens isimli, muhtemelen hepinizin bildiği o eseri sahneye koymaya karar verdik. Yani öğretmenimiz karar verdi. Ben altıncı sınıftayım bu arada. Tabii ki başrol enerjisi o zamandan bana bahşedilmiş. <laughs> Şaka yapıyorum. Küçük Prens normalde bir erkek tarafından oynanması gereken bir rol olmasına rağmen öğretmenimiz beni başrole uygun gördüğü için Küçük Prenses olarak değiştirdi oyunun ismini. Şimdi birazdan size oradan bir kesit izleteceğim. Çünkü o benim oyunculuk hayatımın bitişi de olabilirdi. Sahneye çıktık. Ben çok heyecanlıydım. Çıktım. Çok güzel gidiyor her şey. Böyle çok güzel tepkiler falan filan. Ben bir noktada repliğimi unuttum. Unutunca da zaten eski bir panik atak hastası olaraktan çocukluktan başlamıştım maalesef. Bana bir panik atak krizi geldi. Ve böyle kendimi bayılacakmış gibi hissettim. Ve sonra bir şey oldu, hatırladım ve oradan devam ettim hiçbir şey olmamış gibi. Ben o noktada o zorluğu atlatmanın da heyecanıyla birlikte oyunculuk işine iyice yaklaşmaya başladım ilginç bir şekilde.
Efendim, siz kimin
Sürekli tiyatro, drama kursuna gitmeye devam ettim. Daha sonra herkes lisede dershaneye gitmeye başladı üniversiteye hazırlanmak için. Ben dershaneye gitmedim. Çünkü dedim ki ben konservatuvara gireceğim. Kocaman bir lise ve konservatuvara hazırlanan tek insan benim. O yüzden kendimi çok yalnız hissettim o dönem. Konservatuvara hazırlık kursuna gittim. Orada işte tiratları çalıştık.
Bu arada konservatuvar giriş sınavlarıyla ilgili videoyu da şu anda yukarıya bırakıyorum. Neler yapmanız gerektiğiyle alakalı bir video yapmıştım. O da çok sorulduğu için.
Ben çok güzel bir şekilde hazırlandım. İşte üç okulun sınavına giriyorum. Bilkent, Eskişehir, Hacettepe. Bilkent'i kazandım. Eskişehir'de de birinci yedek olarak kazandım. Daha sonra en sonunda Hacettepe'nin sınavı var. Aslında Hacettepe'yi istiyorum ben. Bu konservatuvar sınavında ben yine heyecanıma yenik düştüm ve zorunlu parçamı unuttum. Sahnede unutmadım bu arada. Tam sahneye girecekken unuttum. Orada da şu an ismini verip vermeme konusunda tereddüt ettiğim, şu anda çok ünlü ve çok başarılı bir oyuncu olan arkadaşım ma dedim ki, hatta demedim, ben eşyalarımı topladım, merdivenden kaçacağım. Hani hızlı bir şekilde kaçayım ki onlar beni bulup zorla sınava sokmaya çalışmasın. Çünkü unuttum, hiçbir şey hatırlamıyorum ve girersem hani rezil olacağım. Eşyalarımı ben aldım böyle topladım. Ondan sonra tam şeyden kaçacağım böyle. Buse diye arkamdan böyle bağırdı. Ne yapıyorsun falan dedim. Ben giremeyeceğim işte her şeyi unuttum falan, deli gibi ağlıyorum. Saçmalama dedi, böyle arkamdan tuttu. Psikolojiden mezun olan, yine şu anda çok yakın olan bir arkadaşımla beraber al dedi şununla konuş dedi, terapi mi yapıyorsan ne yapıyorsan yap dedi, kaçmaya çalışıyordu falan. Ondan sonra onlar beni ikna etti işte, iki kız arkadaşım. Ben böyle ağlıyorum falan filan. Bu sırada adım okundu. Beni oradan o çok sevgili arkadaşım aldı. Sahneye bayağı tekmeyle <laughs> iterek beni sahneye soktu. Ben tabii girdim böyle ağlıyorum falan. Neyse sildim gözyaşlarımı. Ondan sonra sahneye çıktım. Bir iki cümle geldi. Sonra arkasından bir iki cümle daha geldi falan derken ben oynadım ve kazandım Hacettepe'yi de. İstediğim okula girmiş oldum. Daha sonra zorlu bir okul süreci. Sonra üçüncü sınıfta Erdal Beşikçioğlu dediler. Tiyatro kuracak. Seçmeleri var. Demediler bu arada. Bana bunu kimse söylemedi. Bütün okul girmiş yani ve bir şekilde benim haberim yok. Yine o beni <laughs> tekmeyle iten arkadaşım. Sen dedi ne zaman geliyorsun sınava falan. Dedim ben Ben öyle bir şey bilmiyorum falan. Saçmalama hemen gel. Son anda başvurdum, girdim, oyuna seçildim ve çok güzel bir süreçti. Günde yirmi beş saat falan çalışıyorduk, öyle söyleyeyim. İşte bir yandan bale eğitimi alıyoruz, modern dans alıyoruz, ses eğitimi alıyoruz, ritim, ritme biri geliyor, deli gibi oyunculuk çalışıyoruz falan işte. Ve rüya gibi, hani benim için aslında benim okulumdan daha faydalı e, diyebilirim. Yani o üçüncü sınıfta başladığım o süreç. Tekrar işte tatbikat sahnesi açıldı. Oranın oyuncusu olarak ben mezun olduktan sonra da beş yıl çalışmaya devam ettim. Bir yandan da hep drama dersleri vermeye devam ettim. Çocuklarla çalışmayı çok sevdiğim için. Sonra bir noktada İstanbul'a taşınmaya karar verdim. Çünkü Ankara'da hayatım çok sarpa sarmaya başlamıştı. Ve kariyer olarak gidebileceğim bir yer yoktu. İstanbul'a geldim, işte kimseyi tanımıyorum, evim yok, işte hiç arkadaşım yok falan. Çok zor süreçlerden sonra tiyatroların auditionlarına girmeye başladım. Kumbaracı elli ve Moda Sahnesinin auditionlarına girdim. Oradaki oyunlarda rol almaya hak kazandım. Köleler Adası Moda sahnesinde ve yine Hayvan <laughs> Çiftliği Kumbaracı elli'de bu sefer farklı bir rol ve tamamıyla farklı bir oyun tabii ki. Çok güzel insanlarla tanıştım. Orada da çok güzel insanlarla çalıştım. Bu arada Ankara'dayken İstanbul'da kırk altı Yok Olan diye bir dizide oynuyorduk. Biz böyle bayağı tiyatro ekibi olarak gidip geliyorduk böyle İstanbul'a. Benim için iyi bir deneyim oldu yani gerçekten ama o zaman Ankara'da yaşıyordum ben. Bu tiyatrolardan sonra da İstanbul'da hayat çok pahalı falan dedim ki ben artık kamerayla ilgili bir şey yapmam gerekiyor. İşte menajer bulacağım falan filan. Buldum. Böyle bir şeylere başladım. Auditionlara gidiyorum. İşte reklamlarda oynuyorum. Ondan sonra biliyorsunuz ne oldu iki bin yirmide. Pandemi oldu ve ben tek başıma kala kaldım. Ve kafayı yeme <laughs> kıvamına geldim. Çok yaklaştım. Direkten döndüm. <laughs> Döndüğüme de inananlar olabilir. Dönmemiş olabilirim hala direkten. Neyse. Pandemide ben kafayı yememek için oyunculuk sektörüne dedim ki benim kendimi bir şekilde tanıtmam gerekiyor. Çünkü İstanbul'da oyuncular var. Hani ezelden beri İstanbul'dalar ve hani Ankaralılar da çok sevilmiyor, çok da yaklaştırmıyorlar yanlarına. Bunlar aramızda. Ben dedim ki oyunculukla ilgili videolar çekeyim. Hem bir terapi gibi olur benim için hem de böyle oyunculuk dünyasındaki insanlar beni tanır diye oyunculukla alakalı videolar çekmeye başladım. Sonra menajerlerle ilgili videolar çekmeye başladım. Çünkü menajerlerle ilgili benim başım belaya girmeye başladı. Orada burada şikayet ediyorum. Şöyle oldu, böyle oldu falan diye. Sonra dedim ki bir dakika ya, ben niye insanlara şikayet ediyorum? Ben bunlarla ilgili videolar yapayım. Her zaman benim için mizah zaten bir savunma mekanizması olmuştur. Olsun dedim yani, bunları ben video yapayım. Kim artık menajerler bulmuyorsam bulmayayım dedim yani. Sonra böyle videolar yapmaya başladım. Çok fazla paylaşıldı arkadaşlar. Takipçim artmaya başladı falan. Allah Allah, böyle şeyler mi oluyormuş yani? Ben başka beni sinirlendiren ya da hani üzen ya da dikkatimi çeken şeyler üzerine de videolar yapmaya başladım. Niye sadece oyunculuk olsun? Bu arada menajerimi de o menajer videoları sayesinde buldum. Ben hani bütün menajerler beni engelleyecek <laughs> falan diye düşünürken güzel tepkiler almaya başladım. Öyle oldukça ben bırakmadım. Sosyal medyadaki bu videolar beni çok güzel hareketler oyuncusu yaptı. Daha sonra da İşte şimdi buradayız. YouTube'u da daha fazla insanla daha yakın bir temasta olmak için kullanma umudum ve hayalim var. Umarım öyle olur. Bana sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen aşağıya yazın. Geçen gün bir oyunculuk dersine devam etmek için ben de bir deneme dersine gittim ve orada çok değerli bir oyunculuk hocası dedi ki oyunculuk çok kolaymış gibi görünüyor ama çok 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 zor bir meslek. Ünlü olmak istemeniz çok normal, çok güzel olabilirsiniz. Ama ünlü olmakla oyuncu olmak gerçekten çok farklı şeyler. O yüzden siz de bunu iyi düşünün. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hafta olsun. Sevgiler. Öpüyorum. Biraz hızlı kapatmış gibi oldum ama tekrar görüşürüz nasıl olsa. Hoşça kalın.